Da. Of geldik. Ay ay ay, atlayın.
Allah!
Ay kaza.
Ne oldu böyle?
Uçtuk ya. İyi misiniz?
Ay herkes iyi mi? İnin inin. Herkes iyi. Fatma, Kevo.
<gasps> İnanmıyorum.
Ne olmuş böyle?
Brookhaven sular altında kalmış.
Oha!
Görüyor musunuz?
Biz ne yapacağız?
Bir oha!
Ay inanmıyorum.
Okulumuz suyun altında.
Nerede?
Bak tam altımızda.
Ay okulumuz sular altında kalmış. İnanmıyorum.
Senem, Senem, Kevo abla uyanın uyanın, nereye gideceğimizi unuttunuz mu?
Ya ya ne oluyor? Ne oldu sabah sabah uyandırdın bizi Fatma Nur?
Kızlar hatırlamıyor musunuz? Plaja gideceğiz.
Ay plaja gidecektik. Senem koş koş. Umut'u da uyandıralım. Hava çok güzel. Güneşli bir havadayız zaten. Ay geç kalmadık inşallah. Akşam olmasın hemen. Umut, Umut. Umut kesin uyuyordur şimdi. Koşun kızlar koşun.
Ay Umut abi ya.
Fatma koş hemen koş. Umut abini uyandıralım baksana. Fosur fosur uyuyor ya. Bir de bir de horluyor.
Siz uyandırmasak on ikiye kadar uyuyacak.
Umut, Umut uyansana ya.
Lan, lan! Ne oluyor ya?
Uyan ya. Ya plaja gideceğiz.
Ya biz nereye gidecektik hatırlamıyor musun?
Nereye?
Plaja gidecektik.
Plaja plaja.
Aa plajı. Lan hava kararıyor şimdi. Geç kaldık. Akşam oldu, ne oldu?
<laughs> Ya hadi hadi hemen koşun.
Hadi hadi. Dur dur dur, çantamı alıp geliyorum, dur.
E hadi koş, biz arabada bekliyoruz kızlarla.
Tamam tamam. Araba mı?
Hadi.
Bu arada Senem, Kevo abla.
Araba, araban, senin arabanla gideceğiz. Efendim Fatma.
Tamam dur geliyorum.
Ben sizin eşyalarınızı kendi çantama koydum.
Tamam hadi gel.
Rahat.
Gel ara,
Hadi neredesiniz?
Arabamız nerede?
arabanın oraya geldik. Hadi koş.
Aa tamam tamam tamam.
Arabamız nerede bizim?
Ya bir an önce yüzmek istiyorum. Çok heyecanlıyım ya.
Hadi doluşun doluşun doluşun. Kız ben süreyim ben süreyim.
Hadi sığar mı? Ay.
Benim arabamı da başka sürüyor ya.
<laughs> Arabayı ele geçirdi. <laughs> Oley be. Hadi bakalım gidelim.
Hadi herkes kemerini taktı mı?
<laughs> Evet.
Kemer taktınız mı?
Gidelim.
Evet taktık taktık, hadi hızlı.
Hadi. Hadi gidelim. Hangi sahile gidiyoruz?
Woohoo, let's go diyor Senem.
Hangi sahile gidiyoruz?
Hangi sahil?
Yüzmek için ışınlanıyorum.
İşte şey Brookhaven Beach'e gideceğiz. Sağ tarafta.
Brookhaven Beach'e dur. Tamam gidelim gidelim. Ya şimdi hava ne olacağı belli olmaz. Bugün yağış gösteriyor. Emin misiniz denize gitmek istediğinize?
Ya evet ya yağış falan yok bugün.
Evet evet.
Emin olabilirsin.
Emin misiniz?
Evet evet güneşli,
Ya
Peki tamam.
baksana havaya ne güzel.
İyi peki tamam öyle diyorsan.
biz de keyfimizin kahyası ne istersek
Buraya mı geliyorduk?
<laughs> Evet bura, burası değil.
yaparız.
Burası he burası burası.
Burası değil mi?
Hadi hadi inin kızlar koşun.
Tamam. Tamam atlayın atlayın hadi hadi hadi.
Hemen şurada plaj eşyalarımızı kuralım.
Hadi hadi. Ben de ben de çadır falan getirdim yanımda.
Şezlonglarımızı kuralım hemen.
Çadırda da kullanır mıyız?
Çadır da kur.
Bak çok
Tamam
Ben şurada hemen
güzel olur.
dur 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 dur.
e, bakayım.
Tamam çadırımı ben şöyle kurdum.
Şezlongları kuralım kızlar.
Hadi hadi kurun kurun.
Şunu da kurayım. Şöyle şöyle şey, küçük havuzu da koyayım.
Şemsiye de bir tane koyalım. Şemsiye de bir tane koyalım kız.
Şuraya
Aa,
Güneşin altında durmayalım.
ay havaya oldu. Evet dur şuraya da bir dakika.
Ya. Bak ben şemsiyemi de getirdim yanıma.
Kilim sereyim birkaç tane ya. Böyle çıkınca rahat rahat.
Ser ser.
Ben de şuraya...
Dur dur.
ben güneşlenmek istemiyorum. Kararmak istemiyorum ben.
<laughs> O ne?
Kız.
Kızılay çadırı.
Dur dur dur.
<laughs>
Bak telefonumu da böyle koydum. Video çekeriz. Ya çok iyi.
Oley! Plaj ke...
TikTok videosu çekelim.
Oy bu çok güzelmiş Umut ya.
Hadi hadi toplanın hadi.
Ay kızlar ben buna bayıldım. Çok güzel. Şimdi dur bir dakika. O zaman ben ben şezlong bulamadım. Şezlong yok mu ya?
Dur.
Ya getir, nasıl getirdik?
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben dayanamıyorum.
Şey, getirdik.
Dayanamıyor musun?
Ne oldu?
Denize mi gir- Bakayım.
Anam bu kız gitti yüzüyor. Dur, ben de çantamı çıkartacağım. Ben de ben de dur.
<laughs> Çantayla gittin Fatma Nur.
Dur.
<laughs> Ay, ay şu kızlara bak, Senem de dayanamadı girdi Umut.
Vallahi ben de girdim.
Ay ben de gireyim, birazcık eğlenelim bari ya. <laughs> Ay dur bekle bakayım.
Şurada ben bir ada gördüm.
Ben bir dakika, ben birazcık çıkacağım, sizi bekleyeceğim. Şurada telefona falan bakayım. Hadi acıktık ya. Gelin sene buraya, birazcık yemek yiyelim.
Ya ne yemeği? Yemek getirmedik ki.
<gasps> Ay yemek getirmedik doğru.
Ulan telefon getirdik, tablet getirdik, yemek getirmedik ya.
Ya neyse, Fatma Nur neredesin? Fatma Nur hemen gidip yemek al, tamam mı bize arabayla?
Buradayım. Tamam. Umut abi senin arabanı çalıyorum ha.
Kız ar- arabamı düzgün sür ha. Ya benim arabayı vermese miydik?
<laughs> Artık yapacak bir şey yok ya.
Vallahi kırılsa benden
<laughs> Hadi Fatma gitti.
Anam arabam gidiyor.
kimse bak.
Arabam.
Allah'ım yarabbim. Neyse o zaman bize şimdi birazcık oturup bekleyelim onu, tamam mı?
Gaza yavaş bas.
Ya Umut bekle ya, bir şey olmaz, yapar o.
Neyse tamam.
Ya Umut abi ne kadar cimrisin ya.
Hadi. Yani ben o arabayı zor aldım. Gelin dans ya.
beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Ya çok iyi çok iyi hadi. Lan havaya ne oldu böyle?
<gasps> Ya ne oldu böyle ya havaya?
Havaya ne oldu?
Ya inanmıyorum. Ay ben hala dans ediyorum. <laughs>
Aa, Kevo çok şiddetli yağmur yağıyor.
Bir şey söyleyeceğim, böyle giderse sel olur. Koşun hemen dağa çıkalım.
Yollar çamur içinde kaldı. Arabamız da gitti.
Dağa çıkalım dağa.
Koş, hangi dağa çıkacağız?
Şu hangi dağa çıkalım? Şu karşıdaki dağa mı çıkalım?
Koşun koşun şuraya çıkalım. Şemsiyemiz yok.
Şemsiye de Umut şeydeki şeyli var ya.
Ne?
Şu bir tane neydi onun adı? Yukarıdan atladığımız bir dağ var. O nerede?
Aa bilmiyorum. Buradaki yakındaki değil galiba o.
Ay Fatma da yolda kaldı.
Koş koş. Ay, ay bacaklarım su içinde kaldı.
Ay Bac- benim de hadi koş koş, baksana Allah'ım yarabbim nasıl bu kadar hızlı yağdı yağmur, anlamadım ki.
Koşun. Koş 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 hadi. Allah'tan yanıma fener almışım.
Ay beni bekleyin, çok hızlı koşuyorsunuz.
O otların arasında kaldım, dur.
<laughs> Ay valla ben de ben boğulacağım herhalde şimdi.
Gelin gelin gelin, bu dağın tepesinde kurtulabiliriz. Ya gel şu ışığıma doğru gel, ışığıma doğru.
Tamam tamam dur geliyorum geliyorum. Ay ayaklarımın yarısı suya giriyor Umut.
Allah Allah.
Senem sen de koş hadi.
Kız donuma kadar ıslandım, gel buraya.
<laughs> Dur Senem de geliyor.
Gel buraya.
Dur be. Ay burada ben sıkıştım. Ay ben geride kaldım.
Ey, telefonum ıslandı, bozuldu.
Ay koşun ya.
Çalışmıyor şu an.
Of. Çok da acıkmıştık.
Telefonum çalışmıyor.
Koş Senem koş. Koş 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 koş. Vallahi baksanıza her yer sel oldu bildiğin ya.
Ya ben dedim size gitmeyelim diye.
İnanmıyorum. Ya ama nereden bilelim ki böyle olacağını? Baksana çok fazla güneş vardı. Telefona bakma, telefon ıslandı.
Lan bozuldu bozuldu, ıslandı.
Ha, Senem nasıl bu kadar hızlı koşuyor?
Koş koş yukarı çıkacağız, yukarı.
Hızlı. Evet koş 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 koş.
<gasps> Kevo.
<gasps> Ne oldu?
Arabam orada suyun içinde kalmış.
Nerede?
Bak karşıda bak.
<gasps> Fatma orada suyun içinde mi kaldı?
Fatma'yı boş ver, arabam kalmış.
Araban mı kaldı? Ya Fatma'yı nasıl boş vereyim? O benim kardeşim ya.
Ya bizim eve gitmemiz lazım acilen.
Dur Fatma'yı hemen telefonla arayacağım. Şu yukarı çıkalım da bir.
Tamam tamam. Aa burada helikopterler var.
Helikopter mi var?
Dronlar var, dronlar var.
Aa drone var. Dur dur bir Fatma'yı telefonla arayayım da iyi mi diye sorayım.
Ara bakayım, benim telefon bozuldu ya.
Ay inanmıyorum ya.
Hemen dur telefonla arayayım. Ay bir dakika şu.
Alo. Benimki çalışmıyor ya.
Sen, sen mi aradın?
Benimki çalışmıyor.
Yok arıyorum şimdi.
Ara.
Alo Fatma. Alo Fatma.
Alo, alo.
Fatma ne yapıyorsun?
Çarşıda kaldım. Kurtarın beni, boğulacağım.
İyi misin? Hemen geliyorum bekle tamam mı?
İyiyim.
Arabanın içinde misin?
Tamam. Hayır, yolun ortasında kaldım.
Dur hemen geliyorum arabayla seni alacağım tamam mı? Hadi bekle bay bay.
Tamam, hızlı olun.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Ne diyor?
Çarşının ortasında kaldım beni kurtarın diyor. Ay dur ben gidiyorum Umut.
Lan bizi kim? Lan! Lan nereye gidiyorsunuz?
Ben gidiyorum. Ay Senem sen de mi geliyorsun? Ay hepsi geliyor. <laughs>
Eve gidelim, eve gidelim.
Hayır dur Fatma'yı almamız lazım. Sen niye eve gidelim diyorsun?
Ya benim araba aslında yağmur da gidiyor. Fatma sürememişti.
Hayır hayır Fa- Fatma korkmuş şu anda yoldaymış.
Nerede yolda?
Bilmiyorum şimdi arabaya binince onu bulurum. Büyük ihtimal yolun ortasında falan duruyordur.
Dur ben arabaya doğru gidiyorum o zaman.
Dur ben de gidiyorum. Hepimiz aynı anda arabaya atlayalım. Ondan sonra da Fatma'yı bulup kurtarıp tepeye çıkalım tamam mı?
Vallahi Fatma'yı göremedim bir türlü ben ya.
Ben arabayı buldum şimdi arabanın üstüne atlıyorum.
Ben de atlıyorum hadi. Hadi Allah. Hadi binin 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 koş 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 koş.
Ay ay. Hadi binin binin. Ay. Dur ben hemen bindim tamam.
Bu kız niye arabayı bırakmış?
Ay ay Senem Senem düştü. Senem gel.
Ay Senem koş kız koş.
Koş koş bin bin fark etmez.
Koş koş arkaya binme, içeri bin içeri.
Ay Senem bak. İçeri bin kafan donar. Ha bin oraya ablacığım.
Ay bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Bu kız niye arabayı burada bırakmış ya?
Ne oldu? Ya Fatma nerede acaba? Beni bekliyorum bir yerde. Kesin bir yere saklandı o. Gir sağa gir sağa.
Çarşıya doğru gireyim mi?
Ay serinlerdim demiş Senem de. Şimdi bir dakika.
He götün dolar.
Çarşıya gir gir. Gir arabam basmıyor.
Girdim.
Şu okulun oralara bak.
Nerede?
Bence oralara kadar gitmiştir sadece.
Okulun oralara mı bakayım, dur gidiyorum o taraflara.
Evet.
Abi her yer su altında kalmış.
Aa bak zıplıyor orada zıplıyor. Git git ileride zıplıyor.
Nerede?
Sağda sağda.
Aa gördüm.
Ay Fatma Nur.
Düt düt.
Yardım edin, burada mahsur kaldım.
Atla hemen atla arabaya. Atla.
Gel gel dur yanaşıyorum gel. Heh.
Atla arabaya tepeye çıkacağız.
Arkaya değil kızım, içeri.
Öne atla öne atla. Ay düştü.
İçeri içeri.
<laughs> Düşme.
Kız içeri bin artık. Heh.
<laughs> Hadi hadi Umut bizi tepeye gel, yeniden sür hemen tepeye sür.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Sırılsıklam oldum abla.
Eve doğru gidelim mi? Evimiz yüksekte.
Hayır hayır eve doğru gitmeyeceğiz. Tepeye gideceğiz Umut. Koş tepeye sür bizi.
Tepeye tamam. Tamam. Hangi tepeye ya?
O daha deminki çıktığımız tepeye gitmemiz lazım hemen.
Helikopter. Ya benim arabam oraya çıkacak mı bakalım, bir dakika dur.
Sırılsıklam oldum.
Tamam koşarak gideriz yani maksat burada sel, seller altında kalmayalım.
Ya dur tamam deniyorum hadi çıkalım. Allah. Aha
Çıkabildiği
Ya bir
çıkıyor çıkıyor.
yere kadar çıkart. Valla bayağı çıkıyor.
ya.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Ya ne güzel sabah hava çok güzeldi.
Az kaldı az kaldı. Az kaldı.
Ya neden böyle oldu ben de anlamadım da. Of geldik. Ay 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 atlayın.
Allah!
Ay kaza.
Ne oldu böyle?
Uçtuk ya. İyi misiniz?
Ay herkes iyi mi? İnin inin. Herkes iyi mi?
İyi misiniz?
Burada
Arabam.
Ay Fatma.
kaldık.
Ay Senem dondu.
<laughs>
İyi misin Senem? Senem Senem sesi çıkmıyor.
Arabam gitti.
Ya Umut arabaya üzülme. Bacağı ağrıyor Senem'in.
Tamam. Yürüyün yürüyün, boş verin, bir şey olmaz.
Dur dur sen. Hadi hadi yürüyün. Yürüyebiliyor musun Senem?
Koşun koşun gelin bu tarafa gelin. Su yükseliyor su.
Senem yürüyemiyor. Senem dur Senem'i sırtıma alayım bir dakika.
Yürür yürür Senem yürü yürü. Ya ben alırım tamam yürüyün siz yürüyün.
Dur ben alıyorum.
Ya ben alırım ben alırım yürüyün.
Ben aldım aldım koş.
Arkadaşlar, Senem iyi mi?
Ya tamam.
Senem'in bacağı çok ağrıyor.
Gel Fatma, ben de seni alayım gel.
Sen de Fatma'yı al hemen.
Fatma dur, ben de seni sırtıma alayım. Boğulma burada, gel.
<laughs> Ay bir dakika, biz nereden çıkacağız yukarı Umut geri?
Gel. Hadi bin bin bin. Koş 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 koş. Bilmiyorum bilmiyorum.
Sular gitgide yükseliyor.
Aa buraya yağmur düşmüyor ama gene de su içinde.
Ben çok korkuyorum.
Ama burayı su, su kaplayacak.
Şuradan şuradan. Gel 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 buradan.
Neresi?
Gel buradan.
Ay inanmıyorum ya. Şehirde insanlar var mı acaba?
Ya bilmiyorum vallahi, biz kendi canımızı düşünmeliyiz.
Ben çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum.
Evet evet koş koş koş.
Gel hadi gel.
Ay Senem iyi misin Senem?
Senem'in ses çıkmıyor. Senem dilini yuttu, gel.
Sanırım kırıldı, çok kötü acıyor diyor.
Koş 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 koş.
Ay mahsur kaldık burada ya. İnanmıyorum. Karnımız da aç. Ne yapacağız?
Hadi gelin gelin hadi.
Dur hemen geliyorum. Sen nasıl bu kadar hızlı koş?
Hadi biz yukarı doğru.
Abla hızlı ol.
Tamam hızlı koşuyorum. Siz çıkın önden, geliyoruz biz.
Hadi gel, ışığımı açtım sizi.
Ay şimşek mi çakıyor dedim.
Hadi hadi koş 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 koş.
Hadi koş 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 koş, karanlık oluyor.
Ya çok
Hadi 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 hadi.
Ay hadi hadi koş koş koş. Aa biraz hızlandım ben vallahi.
korkuyorum.
Allah bir güç verdi.
Hadi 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 koş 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 koş.
Hadi koşun ya.
Az kaldı az kaldı, tırmandık yukarı.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Yukarı yukarı çıkınca çadır kuralım, onun içine girelim, sabah olmasını bekleyelim, tamam mı?
Ne yapalım, tamam öyle yapalım o zaman.
Ya çok yükselirse ne yapacağız?
Su yükselirse buraya kadar çıkamaz, imkansız. Abla çok acıyor diyor.
Buraya gelmez değil mi?
Tamam Senem sabret, sana da bir şeyler vereceğiz.
Tamam ben çadırı hemen atıyorum oraya o zaman.
Dur dur hemen çadır kuralım Umut.
Benim, benim çadırım hazırda zaten, yanımdaydı, dur.
Hazır mı?
Ay bana bir
Evet in kız.
Ay
şeyler oluyor.
Heh.
tamam dur, Senem'i de içine koyacağım çadırın.
Aha girin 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 girin.
Ay dur nasıl bırakacağım Senem'i?
Gelin. Dur dur dur. Gel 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 gel.
Ha Senem'i bıraktık.
Heh.
Senem yat burada.
Hadi iyi misiniz?
Ay iyi misiniz?
Ay çok soğuk o. Ben şuradan bir odun alıp geleyim, ateş yakayım.
Ay kızlar ne oldu bize böyle ya? Fatma Nur sen iyi misin?
Ay.
Ay Fatma da yorulmuş, yorgunluktan yattı. Senem'in suratı da çok kötü, mutsuz.
Ay iyi misiniz? Fatma sanki bayılmış gibi.
Fatma bayıldın mı? <laughs> Fatma, Fatma şu an bence gitti, gözü seyiriyor, gördün mü?
Ay Fatma'nın sesi çıkmıyor. Ay vallahi galiba öyle.
Ay ne yapacağız ya?
Ben de birazcık uzanacağım şöyle ya, dur.
Ay ben de
Kendimi hiç iyi
Oh.
uzanayım dur.
hissetmiyorum.
Dışarıda yemek mi pişiyor?
Yemek pişiyor dışarıda. Evet aha bak pişiriyorum bizim için. Aa götüm yandı.
Aa! <laughs> Umut dur dur Umut.
Aa!
Umut dur bir dakika, kalkamıyorum.
Abla.
<laughs> Hadi hemen toplanın da yemek yiyelim kızlar.
Gibi. Hadi hadi gelin o zaman, gelin tamam.
Ay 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 ben de yanıyorum Umut.
Ya şu ateşe yaklaşmayın abi ya.
Allah! <laughs> Ya, ya Umut bana yardım etsene. Ha.
Yağmurda birazcık yürü geçiyor.
Ay tamam tamam geçti.
Hadi hadi.
Ay hemen yemekleri yiyelim şimdi. Dur bir dakika Allah.
Telefonum da bozuldu. Herkes gelsin yemeğini yesin hadi.
Senem gelemeyecek herhalde. Dur oraya götürürüz.
Tamam o yemeği de iyi pişirmişim valla.
Dur şurada. Aa şu mu? Şu. Şu yemek. <laughs>
Hepsi yemek, hepsi yiyin hadi yiyin yiyin.
Tamam yiyorum.
Hadi hadi afiyet olsun.
Dur Senem'e de götüreyim bari. Al Senem.
Aa!
Senem al yemek ye. Tamam şimdi. Hadi.
Hadi o zaman yatalım birazcık uyuyalım. Lan gene yandın ya.
Aa, ben yine götür. <laughs>
Ben doydum ama
Evi yaktın ya.
Tamam.
çok uykum geldi.
Hadi uykum geldi benim de. Hadi yatalım.
Hadi ben de yatıyorum, hadi tamam.
Hemen buraya yatıyorum şimdi şöyle.
Hadi uzan, hadi uzan. Ha.
Uzandım. Hadi hepimiz yatalım. Sen de yat Fatma Nur. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay nasıl bir geceydi ya. Neredesiniz gençler ya? Fatma Nur. Fatma Nur ne yapıyorsun?
Kevo.
Umut neredesin?
Ne oldu ya?
Fatma Kevo.
<gasps> İnanmıyorum.
Ne olmuş böyle?
Brookhaven sular altında kalmış.
Oha.
Biz ne yapacağız?
Görüyor musunuz?
Bir bu sarışın kız kim lan?
Sarışın kız kim?
Senem yok, Senem yok.
Fatma Nur sana ne oldu böyle?
Lan bu kim?
Baksana bir.
Beti benzi atmış. Makyajı akmış bunun yağmurdan.
Ay bu bu suya değince ne oldu bunun makyajı gitmiş, rengi
Ay
Yağmurdan makyajı gitmiş.
değişmiş.
utandım ya, bakmayın bana.
Bir şey diyeceğim. Senem nerede?
Ne oldu? Senem nerede? Senem yok.
Senem kaybolmuş.
Senem kayıp. Aşağı mı düştü acaba?
Ben Senem'i aramaya gitme gideceğim.
Görmüyorum ki, nerede o?
Ben şurayı biraz gezeyim bakayım. Ay, ay düştüm sandım.
Ne oldu?
Ay vallahi bir dakika ya.
Geldim geldim. Senem nerede Senem?
Senem yok.
Senem.
Ben Senem'i bulmaya gidiyorum. Suya gireceğim.
Dur.
Abi sen eve gitmeliyiz. Bu, bu şehirde yaşayamayız daha fazla.
Senem yok hiçbir yerde. Hadi atlayın. Buradan atlayalım artık. Şuradan yüze yüze gidelim. Yüzmeyi biliyorsunuz değil mi hepiniz?
Bir,
Evet biliyorum. İki sene yüzme kursuna gittim ben.
ya, ben yüzemeyebilirim.
Hadi gel o zaman. Ya Umut yüzersin ya.
Tamam deneyeceğim, dur.
Ay atlıyorum vallahi atlıyorum.
Cumburlop diye atladım.
Allah, ben de atladım vallahi.
<gasps> Oha çok derin.
Ben hayatımda bu kadar derin bir yer görmedim.
Mahalledeki Mahmut amcanın evi bile sular altında kalmış.
Ay inanmıyorum.
Oha. Okulumuz suyun altında.
Nerede?
Bak tam altımızda.
Ay okulumuz sular altında kalmış, inanmıyorum. Bildiğin
Oğlum.
Yıllarca emek verdiğim okulum.
Brookhaven tamamen sular altında. Bir aş...
Aa, aa, bizim ev, bizim ev.
Nerede?
Benim ev. Senem, Senem orada.
Senem mi orada?
Gördüm. Bak evin orada.
Dur bir dakika, ay nefes alamıyorum. Ay, ay nefes alamadım bir türlü.
Bak zıplıyor, zıplıyor.
Bakayım.
Kevo bak, sesime doğru gel.
Aa gördüm, çok ileride.
Sola doğru gel Kevo, gel gel gel.
Dur oraya doğru geliyorum. Biraz aşağı gideyim bakayım ne var aşağıda.
Gel. Ya hiçbir şey yok aşağıda.
Oha bildiğin okulun üstü bile su altında kalmış Umut.
Evet. Aa, hastane de sular altında kalmış.
Ya bütün komşularımız, Mahmut amca hepsi sular altında.
Evet hepsi. Yok ya herkes kurtulmuş gibi.
Lan şehirde bir tek biz varız galiba.
Evet şehirde kimse kalmamış. Kaçmış
Evet.
Ay bir dakika.
herkes. Ay.
Kendimi Yunus balığı gibi hissediyorum. Arada çıkıp nefes alıyorlar ya.
Ay bayağı da iyi yüzüyorsunuz ha.
Vallahi ya ben bu kadar iyi yüzdüğümü bilmiyordum.
Aa evimiz sular altında değil.
Evet ama senin ev yıkılmış, benimki duruyor.
Benim ev yıkılmamış. Orada duruyor işte.
Hayır yıkılmış.
Aa evet.
Senin ev yıkılmış.
Dur. Senem oraya nasıl gitti sabah biz uyan...
Bilmiyorum, bak burada Senem.
Demek ki biz uyurken gitti Senem.
Evet.
Ay hemen gidelim bakalım bir.
Aa, Senem iyi iyi.
Senem, Senem, iyi misin Senem?
Sen...
Senem çok iyi, çok iyi, bir şey yok baksana.
Senem gayet iyi görünüyor. Ben de dedim ki acaba dedim uyurken düştü mü?
Evet.
Çünkü çadırlarımız falan uçmuştu.
Evet, her şeyimiz uçmuş.
Yağmurdan bak bak. Ay evet Senem de iyi. Neyse.
Evet.
Ay çok mutlu oldum Senem. Uy bebeğim.
Gel Fatma gel.
Hadi gel. Aa bakayım.
Aa, bak sizin ev gitmiş.
Geliyorum, geliyorum. Evimiz
Aa evimiz gitmiş. Ne olmuş buraya böyle?
Evet.
Ay.
Lan benim evin de dış cephesi gitmiş.
Ay evet.
Aa, anahtarlar arabadaydı.
Arabada mı?
Evet.
Aa buralar. Araba, araba nerede? Araba kaza yaptı.
Lan araba suda kaldı ya. Aa, araba uçurumdan uçtu, evet.
Araba uçurumda. Burası da mı kilitli?
burada birisi.
Evet, burası kimin ya? Lan başka bir yere gelmiş gibi olmuşuz aynı.
Ay bildiğin evimize giremiyoruz ya. Şu çatıdan falan giremez
Evet.
Of, çok saçma.
miyiz?
Anahtar yok ki. Oha, biri uçtu girdi.
Aa dur. Aa dur bahçeye girdim.
Nasıl girdiniz?
Bahçeden giriliyor mu acaba?
Yok ya, her yeri kilitlemiştim en son.
Ay yok burası da kilitli. İnanmıyorum ya.
Ay, yatağım bile burada ya.
Of. Şurası da mı açılmıyor?
Her yer kilitli, her yer.
Ya en azından girer bir yemek bir şeyler alırdık.
Her yer kilitli ya.
Of ya.
Ne yapacağız?
Ya kim bizim evimize girdi de kilitledi ya?
Lan ben kilitledim evi.
Ne yapacağız şimdi?
Ya Umut abi ya.
En son kilitledim, anahtarı da arabaya koymuştum.
Ya Umut abi sen şapşik mısın?
Ay şimdi ne yapacağız?
Aklına gelmedi mi ya?
Ya, ne aklıma gelsin, nasıl yağmur yağacağı aklıma gelsin ya.
O ne be? O uçan ne?
Ne uçuyor?
Ne bileyim bu ne?
Ne bileyim, o ne be?
Helikopter gemi gibi.
Bu ne?
Oha, bidon.
Aa,
Suyun içinden çıkıyor, gördünüz mü?
ne?
Evet yemek mi gönderiyor bize acaba?
Bilmiyorum, ne yapacağız şimdi?
<laughs> Bilmiyorum hiçbir şey yapamayacağız.
Yardım bekleyeceğiz mecbur.
Yardım bekliyor. Aa kafam gitti.
Nereye?
Ay kafa hepimizin kafası gitti.
Lan ne oluyor?
İnanmıyorum.
Dünya değişiyor.
Ay inanmıyorum. Senem'in kafası vardı. Benim kafam niye yok arkadaşlar? Şu halime
Aa!
Benim kafam, benim kafam da var.
bakın. Bakın.
Ne yapacağız şimdi?
Şuraya gelince kafa gidiyor herhalde.
Buraya değişik bir büyü yapmışlar cadılar.
Ay inanmıyorum ya.
Evet.
Neyse. Neyse burada yardım bekleyelim o zaman.
Aa, kafam yok oldu.
Hadi bekleyelim, ne yapalım? Gelin şu evin çatısına toplanalım bence.
Hadi tam. Hadi gel o zaman orada yardım bekleyelim. Kimse yok mu?
Gelin şu evin çatısına çıkalım. Gelin gelin gelin.
Ay hadi şöyle.
Help me.
Gel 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 gel.
Aa çıktım valla.
Oo.
Ay siz nereye gittiniz?
Toplanın toplanın toplanın.
Buradayız buradayız. Hadi gelin toplanın.
Hadi.
Burada bizi belki de böyle bir uçak muçak gelir bizi görür alırlar.
Evet evet evet. Şöyle bekleyelim. Ne yapalım?
Yardım edin, yardım edin.
Beklemekten başka çaremiz yok ki.
Evet hadi o zaman görüşürüz.
Kimse yok mu?
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.